Sevgili dostlar, merhabalar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hem beden hem ruh sağlığınız yerindedir arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatmamızı yapalım. Arkadaşlar geçen hafta bugün çektiğimiz videoda arkadaşlar videoyu şöyle bir duraklatalım, abone olalım. Sonra devam edelim dedim. Birçok arkadaşımız, inanılmaz bir sayıda arkadaşımız sağ olsunlar. Bizim bu isteğimizi kırmamışlar. Kanalımıza abone olmuşlar. Böylelikle daha geniş bir kitleye sesimizin duyulma şansını arttırır arkadaşlar bu. Şimdiden geçen hafta bizleri dinleyip abone olan arkadaşlarımıza, Otomobil Dünyası ailesine hoş geldin diyoruz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu videodan da arkadaşlar hemen şöyle duraklatın. Ailemize katılın. Ondan sonra videoyu izlemeye devam edin. Sevgili arkadaşlar, bu hafta neler yaşadık? Oradan başlayalım. Arkadaşlar Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. 19'du. Geçen ay 18'e düşmüştü. 100 baz puan inmişti. Sevgili arkadaşlar bu ay 200 baz puan birden indirilerek 18 olan faizleri 16'ya düşürdüler. O anda zaten hemen dolar uçuşa geçti. 9.50'leri gördü. Şu an arkadaşlar bugün cuma saat 3 gibi sizlerle bu yayını yaparken doların anlık seyri de 9.62 idi. Bakalım nasıl günler bizi bekliyor olacak. Sevgili arkadaşlar, otomobil tarafında 2020'den belli araç fiyatları oldukça yüksekti. Ve bunu sadece doların artmasıyla Türkiye'deki mamullere baktığımız zaman arkadaşlar ev, arsa, tarla gibi, ticaret malları gibi işlerinde en yukarı, en hızlı ve en çok artan otomobil olmuştu. Çünkü otomobil bir yatırım aracı olarak görülmüştü arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki hem dolarda bakın hem euroda artış hızına göre ev, arsa, tarla gibi ürünlerin içerisinde arkadaşlar en çok başı çeken otomobil olmuştu. Bundan dolayıdır ki herkes otomobil fiyatlarının düşmesi gerektiğini, bu fiyatların işte almıyoruz kampanyaları yapıldı, araç almıyorum, düşene kadar almıyorum gibi. Ama o ara arkadaşlar bir şey atlandı ki yavaş yavaş diğer bütün ticaret malları olsun, ev, arsa, tarla gibi aklınıza gelebilecek her şey aslında zamlanıyordu. Şu anda ise an itibariyle arkadaşlar artık doların 9.60'ları görmesiyle birçok üründe, bazı ham maddelerde, bazı ticaret yapan arkadaşlarımız, şimdi ham madde deyince arkadaşlar hem tekstilde var, hem gıdanın bile bir ham maddesi var, hem ticaret mallarında var. Birçok kalemde, birçok üründe arkadaşlar Distribütörler bayilerinin telefonunu açmıyor. Sadece otomobil tarafında değil. Ben bunu geçen videoda anlatmıştım. Çünkü faiz kararlarının açıklanıp arkadaşlar faizlerin bir miktar daha geri çekileceği piyasanın öngörüsüydü zaten. Piyasa ona göre şekil almıştı. Birçok kalemde de arkadaşlar ürünlerin zam geleceği belliydi ve artık sadece fiyatları yüksek olan araç olmadı. Maalesef günlük hayatımızdaki her alanda elimize neye atıyorsak her şeye zam geldi. Arkadaşlar bu saatten sonra analiz yapmanın, arkadaşlar bunun otomobil fiyatları nasıl yansır gibi şeyler söylememi bekliyorsanız hani ben buna bir gerek olduğunu da düşünmüyorum. Maalesef üzülerek arkadaşlar 9.60 lirayı dolar gördüğü zaman bizim otomobil fiyatlarına zam gelecek demek. Yani ne bir kainliktir ne de bir öngörüdür. Olsa olsa boş boğazlık olur. Çünkü arkadaşlar bu saatten sonra fiyatların artması elbette ki beklenen olacaktır. Hatta şu anda baktığınız zaman favorilerinizdeki araçlara bakın. Her biri üzerine koyarak gittiğini zaten sizler gözlemliyorsunuz. Sizler birçok veriye bakıyorsunuz, birçok analize bakıyorsunuz. Gerçekten araç almak isteyenleri ekonomist gibi yaptılar. Öyle günlere geldik ama dediğim gibi biz bir senedir, 1,5 senedir çekiyoruz otomobil tarafında. Ama artık günümüzde her şey, bütün arkadaşlar günlük hayatımızdaki her şey bizi çepeçevre zam olarak kuşatmış durumda. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten yani beklediğimiz iyi günler bunlar değil. İnşallah daha güzel günlerle birlikte olalım. Daha iyi yayınlar yapalım. Hep söylüyorum. Yani 1,5 senedir şurada bir fiyat indirimiyle alakalı bir video yapamadık. Devamlı maalesef dolar kuru artıyor, euro kuru artıyor ve buna eş zamanlı olarak da fiyatlar artıyor. Peki alım gücü ne durumda? Arkadaşlar en kritik taraf zaten bu. Her videoda altını çiziyorum. İsterse dolar 100 lira olsun, isterse Şahin 500 bin lira olsun. Vatandaşta alım gücü olmadıktan sonra arkadaşlar bir şey değişmiyor. İnanın Ekim, Kasım ayında da araç satışlarının düşük çıktığını görecekler. Çünkü vatandaşta alım gücü yok. Bir kısım insan, her videoda yine söylüyorum bunu. Bir kısım insan elbette araç alıyor. Çünkü ben videoyu yaptıktan sonra altında şöyle yorumlar doluyor. Kardeşim noterleri kim dolduruyor? Madem işte sen araba satılmıyor diyorsun. Benim favorimdeki araçlar hemen ortadan kayboluyor. Bir sürü araç alan var. Hiç kimse araç almıyor mu gibi. Arkadaşlar elbette ki bir kısım insan Türkiye şartlarında oldukça refah içinde yaşıyor. Elbette ki koskoca 84 milyon nüfusu olan bir ülkede bir kısım insan dediğim gibi ekonomik burhan yaşamıyor. Bu olumsuz hava ona dokunmuyor. Babadan zengin olabilir arkadaşlar. Çok iyi bir işi olabilir. Dediğimiz gibi bu insanlar elbette ki araç alıp satıyor.
Elbette ki piyasada bir miktar araç satılıyor. Ama biz kitlenin büyüğü adına konuşuyoruz arkadaşlar. Biz daha büyük bir kesim adına bu videoyu yapıyoruz. Zaten dediğim gibi hem sıfır tarafında hem de yüksek model düşük kilometreli ikinci el tarafında bir kısım insan elbette ki bakın o insanlar zaten şu anda doların kuruyla da üzülmüyorlar. Çünkü dolarları var arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayın. O kesim elbette ki zaten her şartta araç sahibi olabiliyor. Ama çok büyük bir kesim, asgari ücretle çalışan arkadaşlar, evi kira olan insanlar araç sahibi olmak istiyorlar ve bu şartlarda araç sahip olamıyorlar. Arkadaşlar şu an piyasanın durumunu şöyle söyleyelim. Ameliyattan çıkan narkozlu bir hasta gibi örnek verelim. Çok ne yapacağını bilmiyor. Ameliyatta geçirmiş olan arkadaşımız varsa Allah kimsenin başına vermesin, çok iyi bilir. Ameliyattan, narkozdan çıktığınız zaman belli bir süre ne yaşadığınızın, ne hissettiğinizi çok anlayamazsınız. Narkozun etkisiyle piyasada böyle arkadaşlar. Şu an bir narkoz etkisi var. Doların 9.60'larda herkes konumlandırma, fiyatlandırma içindeler. Bir miktar bekleyip ateşinin sönmesini, fiyatlarının oturmasını bekleyeceğiz. Yoksa ateş daha mı büyüyecek? Tabii bilmiyoruz. Ateşi sönmesini istiyoruz. İç gönlümüz bundan yana ama ateşin daha da harlanacağını arkadaşlar bilmiyoruz. Fiyatlar üzerinden bir ateş örneği verirsek şu anda harlı bir şekilde ne yapacağını bilmeden yoluna ne gelirse yakıp devam ediyor. İnşallah buna bir dur diyen çıkar. Ne yapılabilir arkadaşlar? Bu saatten sonra bir ÖTV indirimi gibi, yurt dışından gelecek ikinci el araçlar gibi kesinlikle ama kesinlikle mutlaka dar gelirli vatandaş için bir çözüm yolu bulmalılar. Aksi takdirde daha biz 1,5 senedir bekleyen kardeşlerimiz bir o kadar daha beklemek zorunda kalır. Çünkü alım gücü dediğimiz gibi arkadaşlar çok düşük. İnsanlar çalıştığı, kazandığı aylıklarıyla ancak gündelik hayatını geçindirebiliyorlar. Kenara bir şey koyamıyorlar. Para birikmiyor. Faizler çok yüksekti. Şimdi faizler 19'daydı. Çok uzun bir süredir arkadaşlar 16'ya düştü. Bu da acaba krediyle, işte taksit imkanıyla araç almayı ne kadar olumlu kılar? Bunlarla ilgili de video yapacağız. Ama şu an dediğim gibi çok erken. Biraz bir oturmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Elbette ki almak istediğiniz araçlarda oldukça pahalanacak. Elbette ki arkadaşlar bu fiyatlardan nasıl alacaksınız? Doğrudur. Faizler 16'ya düştü. Artık taksitle bankadan kredi çekip araç sahibi olabilirsiniz ama onların da araç fiyatları nasıl olacak? Biraz bekleyelim. Biraz piyasanın ne şekilde izleyeceğini görelim. Ondan sonra arkadaşlar yepyeni videolarla karşınıza çıkarız. Bu videoda söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar.
Yani bunu artık bir piyasa değerlendirme videosu olarak görmeyin. Bunu bir dertleşme videosu olarak görün. Bir sohbet muhabbet videosu olarak görün. Aksi takdirde neyin değerlendirmesini yapabiliriz bu şeyde arkadaşlar? 9.60'ı görmüş bir dolar. Euro 11'i görmüş. Piyasa allak bullakken buradan değerlendirme yapıyorum adı altında boş konuşmaktan öteye gitmez sevgili arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ama dediğim gibi bunu bir sohbet muhabbet videosu olarak dinleyin. Yakın zamanda bir bakalım piyasa nasıl hareket edecek? Dolar nerede duracak arkadaşlar? Bunları işte faizler düştü. Taksit imkanıyla araç sahibi nasıl olunabilir? ÖTV indirimi gelir mi? Çünkü yani bunun bu şekilde devam etmeyeceğini bence birileri tarafından mutlaka görülüyordur. 10 aydır her ay araç satışları düşük geçiyor. Vatandaşın alım gücünün artık olmadığı fark ediliyordur diyelim. Belki bir ÖTV indirimi arkadaşlar. Belki bir dışarıdan, yurt dışından ikinci el araç devreye sokularak. Belki çok taksit imkanlarını vatandaşın araç sahibi olabilecek şekilde dizayn ederek bir çıkış yolu bulunur. Bizler de sizlere daha iyi bir videolarla, daha olumlu, daha pozitif videolarla karşınıza çıkalım diyelim. Sevgili arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.